Geçtiğimiz yıl Boluspor Token satışı için anlaşma yapılan kripto para borsası Helenex Bilişim A Ş iddiaya göre yaklaşık dört bin iki yüz yatırımcıdan elli milyon lira para topladı. Kripto para satın alan yatırımcılar paralarını alamamaları üzerine dolandırılma iddiasıyla firma hakkında suç duyurusunda bulundu.
Helenex Bilişim A Ş tarafından çıkarılan ve karşılığı olmayan kripto para ile insanların nasıl mağdur edildiğini açıklayacağız. Bilineceği üzere son zamanlarda yatırım, ticaret adı altında saadet zincirleri oluşturulmakta ve bu yöntemle vatandaşlarımız dolandırılmaktadır. Bu yöntemle dolandırıcılığı meslek edinenlerin toplum tarafından bilinen kişi veya kurumları reklam yüzü olarak kullandığı da bilinmektedir. Gerek Çiftlik Bank, gerekse de Thodex gibi vurgun çetelerinin siyasiler ve film yıldızları gibi tanınan kişileri kullandığına daha önce de şahit olunmuştur. Helenex Bilişim A Ş tarafından on bir on bir iki bin yirmi bir tarihinde Bolu halkı için önemli simalarda kullanılarak kripto para çıkarılacağı, bu paraların satışa arz edileceği ve daha sonra sistemin dört ay kapatılarak yatırımcılara büyük kar sağlayacağı duyurulmuştur. Sayıları binleri aşan insanlar bu vaatlere kanmışlar ve kripto parayı satın almışlardır. Sistemi dört ay boyunca kilitleyip kripto paranın değerleneceğini söyleyen kişiler bu sistemde biriken tüm paraları başka hesaplara aktarmış, kendilerine ve yakınlarına çıkar sağlamış, diğer bir ifadeyle hortumlamışlardır. Kıymetli basın mensupları, kıymetli vatandaşlar. Burada ifade edilen vurgunla ilgili çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve nitelikli dolandırıcılık suçlarından Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde suç duyurusunda bulunduk. Mağdur edilen tüm vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderileceği ve suçluların cezalandırılacağı konusunda bağımsız yargıya güveniyoruz. Hepinize teşekkürler.